Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün o devrimci ruhunu biraz öncesinde ifade ettiğiniz gibi çok zor koşullarda, en dar alanlarda bitmiş tükenmiş olan bir ülkede insanlara yeniden umut verebileceğini, yine vurguladığınız gibi emperyalistleri Anadolu toprakları üzerine dize getirmeyi başarabilmiş olan bir toplum ve dolayısıyla lideriyle karşı karşıyayız. Eğer biz bu mirası çok iyi bir şekilde anlatamazsak, genç kuşaklara bunu aktaramazsak sorumluluklarımızı yerine getirmemiş olacağız. Bu nedenle bize düşen bütün bu kaygılardan arınarak sonuçlar ne olursa olsun, koşullar ne olursa olsun, siyasi yelpaze nereye doğru yönlendirirse yönlendirsin, biz birlik ve beraberliğimizi pekiştirecek ki ben her zaman söylüyorum, Mustafa Kemal Atatürk Anadolu'nun çimentosudur.
Evet.
Bu Anadolu'da yaşayan bütün kutuplar, bütün kuruluşlar, bütün inançlar, bütün etnik, tematik milletler hepsi Mustafa Kemal şemsiyesi altında kendine yer bulabilir. Biz bu şemsiyeyi iyi kullanamazsak, bu şemsiyenin altında birlikte yaşamayı öğrenemezsek inanın ki çok tehlikeli sonuçlarla karşı karşıya kalabiliriz. O nedenle mümkün olabildiğince, elimizden geldiğince Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini mutlaka daha geniş bir şekilde insanlarımıza, gençlerimize aktarmamız gerekiyor. Çünkü şu anda coğrafyamızda en fazla ihtiyaç duyduğumuz şey barış.
Evet.
Her koşulda barış. Sevginin eksik olduğu bir coğrafyada yaşıyoruz. İnsanların birbirine kötü gözle baktığı, birbirinden şüphelendiği, gölgesinden korkar gibi komşusundan korktuğu bir tabloyla karşı karşıya. Bunu mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Bunun için de Mustafa Kemal Atatürk'ün fikirlerinin, eserlerinin en geniş kapsamda genç kuşaklara, özellikle de genç kuşaklara aktarılması gerektiğini düşünüyorum. <clears throat>